Merhaba artık takipçileri, ben Yiğit Atlan. Bugün sizlere bu yazıyı hazırladım. Harita çevirilerinden hazırladım bunu. Ee, bu yazıyı okuyabilen aşağıda yorumlar kısmına atsın. Ne olur yalvarmama gerek yok sanırım. <laughs> Böyle hava durumu şey sunucuları gibi oldum da. Burada da tabii tam posterim, burada da yazım ve konumuza giriyorum. Oda düzeni. Oda düzeni hepimizi ilgilendiren bir konu. Özellikle dersi sevenleri ya da ders sevenlerle alakası yok. Bütün hepimizi ilgilendiriyor. <laughs> Neyse, konumuza dönelim. Oda düzen, oda düzeni. Penceresi, ya penceresiz oda olmaz zaten. <laughs> Ee, balkona açılan bir kapınız varsa, özellikle çok güneş alıyorsa, ki benimki çok güneş alıyor. Gerçekten de şu anda saat, saat nerede? Saat yok. Saat yok lan. Şu anda çektiğim saat, şöyle orada marka var da kapatayım. Şöyle arkadaşlar, biraz açacağım. Evet, saat yedi on geçiyor. Şu anda çekiyorum. Ne zaman yüklenir bilmiyorum. Yarın kursum var ve kimsenin kaldırmasını istemediğim için normalde ben çalar saatte uyanmayan bir insanım. Çünkü uykuyu çok seviyorum. Ee, yani siz de benim gibi uykuyu çok seviyorsanız ve şu anda hala güneş geliyor oradan, bunu da söyleyeyim. Çok güneş, çok uykuyu seviyorsanız yatağın hemen girişine koydum ben. Dilerseniz şöyle ben göstereyim de ben görmüyorum kamerada. He. Kapım burada arkadaşlar. Evet, burada da yatağım var. Şöyle göstermem gerekir ise. Evet, şöyle döndürüyorum. Bütün odamda gözüktü bu arada. Bir videoda zaten gösterecektim. Sorun yok. Evet. Yatağım masamın, e, odamın girişinde. Masam lambanın hemen altında, dikey geldiğinde bizim gölgemiz oraya düşmüyor. Arkadaşlar, e, gardırop ve kitaplığı ben yatağınızın yanına alması, e, almanızın almanızı tavsiye etmiyorum. Neden? Bir deprem anında, şöyle düzeltelim. Bir deprem anında e, o yıkılabilir üstünüze. Ben bu arada böyle gidip geliyorum da şu şey, heh, hepsi görünüyor değil mi? Tamam. Onu ayarlamaya çalışıyorum kameradan. Evet. E, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık ya? Ee, ha şey diyorduk, şey diyorduk. Ee, gardırop ve ben orayı gösteriyorum da orada çünkü. Benimkiler çok sallanıyor. Hiç şey yapmıyorsanız çok sallanmayan bir Çok sallanmayan bir e, gardırobunuz ve kitaplarınız varsa rahatsınız arkadaşlar. Başınızın üstüne bile çakabilirsiniz. Şaka yapıyorum tabii. Asla öyle bir şey yapmayın. Delilik lan o. Zaten kapaklar durmaz. Üstündeki şeyler durmaz. Bir bakıyorsunuz. <gasps> Kitaplar, <gasps> kıyafetler. Ay. Sabah uyanamazsınız bile. Hele hele bende e, az düzeyde klostrofobi var. Klostrofobinin ne olduğunu aşağıda hakkında kısmında siz deyin açıklamaları ben deyin, hak, ben diyeyim hakkında kısmında bulabilirsiniz. Ee, yani bu kadar. Benim odam acayip bir oda. Neden acayip bir oda? Bu ne be? Neden acayip bir oda arkadaşlar? Ben, e, çünkü benim odamda kalorifer var ama ben yakmıyorum. Çünkü ben soğuğu seviyorum. Yani şu anda içimde bile içimde atlet bile yok ki havada şu anda dışarıda rüzgar var. Ee, ama odam bana göre şu anda çok sıcak arkadaşlar. Ee, yani ben soğuğu seviyorum. Sıcak havalarda ben üşürüm. Soğuk havalarda sıcak gelir bana. Çok öyle manyak bir insanım ben. Bir insan bile değilim. Uzaylıyım ben ya. <laughs> Bayağı bildiğin uzaylı. Bir insan soğuk havada nasıl sıcak olabilir? Nasıl sıcak olabilir? Ha? Ha? Sıcak havada nasıl üşünebilir? Bütün herkes okulunda sıcak havalarda montunu çıkarırken üstünde tek montu olan benim ve kışın en soğuk havalarda bile, eksilerde bile ki Muğla'da, e, Muğla'da demeyeyim de Muğla Ortaca e, bilindik haliyle Muğla Fethiye gibi e, ya, yani Muğla Fethiye gibi yerlere eksiye normalde hiç düşmez ama normalde düşmedi. Düş yani e, bu kış biz eksi sekizleri gördük burada, onu söyleyeyim, Muğla Ortaca'da. Ee, o günlerde bile evde kısa kollu, okulda kısa kollu, üstümden montu çıkarıyordum. Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle odanıza tele, e, televizyon koymamayı <laughs> unutmayın. E, yorum atın, abone olmayı da unutmayın. Aşağıda da Eyüp'ün dikkat çeken kanalındaki ilk videosunu e, linkini koyacağım. Eyüp'ün dikkat çeken kanalındaki ilk videosunun linkini aşağıda hakkında kısmında ya da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat çekiyoruz. Adı o da bir odamda çekilmişti. Benim evimde çekilmişti. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bunu unutmayın. Hoşça kalın. Hayır, hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aşağıya yorum atın ki e, ben de bunu görün. Yani ben ben de ne ya? Böyle yanlış oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.